Selamlar sevgiler dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine geldik abi. Neredeyiz? Kapanmamış defteri kapatmaya geldik dostlar. 25.000 TL yine güzel bir kasayla mekana girişimizi yaptık. Şöyle her zamanki gibi bozmadan 100 TL'den dalışımızı gerçekleştirelim. Bana bol şans olsun. Sizlere de iyi seyirler olsun. Gönder gelsin bakalım balıkçı efendi. Şansımız bol, kazancımız çok olsun. Kelle balıklar havada uçuşsun diyelim. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinizin şimdiden emeğine sağlık. Oynadığım, güvendiğim yerleri de yorumlar kısmına sabitliyorum. Soranlar için şansınız bol olsun diyelim. En azından kaybettiğimiz parayı çıkarsak yine iyi. Fazlasına da yok demeyiz tabi. Hedef belli, iki katı. Aldık mı kaçarız. Fıs. 140. Gözünü seveyim, üst üste patlamayalım abi. Gir bakalım, bir hoş geldin alalım. Hadi bakalım, 140'tan girdik. Bol balık bol fotoğraf olsun. Kelle balıklar gidiyor. Elde var bir. Bir tane büyük balığımız var. Ulan şunları vermezsin bize be. Hadi lan. Tekte kalmayalım. 2. Kötünün iyisi diyelim. Son 2 spin sürpriz yaparsa girer 2x'e. Biraz zor gibi duruyor ama. Sonuna ver bari. Güzel. 1400. Bakalım şimdi kaç el geri alacak abi bizden bu. Bir kere verdi. Bakalım kaç el geri alacak. Gönder bakalım. Kötüyü çağırmayalım da. Ulan be, göstere göstere gidiyor ha. Bakar mısın? Bir sonraki el hepsini geri çekti.
Yine fıs. 180. Abi oyun kaç gündür böyle gidiyor ha. Bir kere alıyor ondan sonra canımız okuyor ya. En azından 1800 geldi. Gel bakalım 200. Bari sen gir lan. Abi 140'tan bir kere aldı. Anasını ağlattı. 4 kere geri verdik. Hadi bakalım 200'den girdik. Hakkını verirse güzel bir artıya geçebiliriz buradan. Umarım hakkını verirsin. At kelle balığı kaçalım gidelim. Vicdansızlık yapma. Fotoğraf oğlum. Fotoğraf. 200'den girdik. Fotoğraf yine en küçüklerini bize atıyor bak puşt. 200'den girmişiz, en küçükleri yine bizde. Şuranın en kötü normalde 2x'e gitmesi lazım ki düzlüğe çıkabilelim ama yapmıyor bak. Tekte mi kalacağız bakalım. Abi 2'dir oyuna giriyoruz, fotoğraf gelmiyor ya. Şuraya bak ya. Bir tane attı. Ananı avradını senin ben var ya. Bakar mısın ya? Lan az önce zaten düşük betten girdik, 5000 lira verdim. 200'den giriyoruz yine 5000 veriyor. Gaza gelmeyelim. Bir geri vites yapalım. Yan yana gitti yine. Üstüne gidersek hepsini geri bırakırız. 120. Yine bir şey yok. Hadi lan 140 bir daha yapar mısın? Ara ödeme geldi ama hiç yoktan iyi.
Hadi lan. Ara ödemeden sonra girsen şaşardık zaten. 150. Ulan kendine gel ya. Kendine gel ya. Yine bir şey yok. Olsa ne olur ki girdiği zaman da fotoğraf vermiyor. Üst üste patlatacak ha. Hadi lan. Bir daha. Lan gel artık ya. Baksana abi, göstere göstere gidiyor. 3-3 gidiyor yan yana. Ayva yedik. Yine ayva yedik. Bir açılsa tam açılacak da kasa dayanırsa tabi. Fıs. Olmadı, olmadı, olmadı. Çevirmemiz lazım oyunu ya. Yok abi, ne atsak olmuyor. Bütün tuşlara bastık. Vay arkadaş. Görüyor musun? Yalandan iki kere içeri aldı. Doğru düzgün fotoğraf da vermedi. Bu nedir abi ya?
Üst üste canımızı okudular. Üst üste canımızı okudular. Son şans. Bir önceki videonun aynısı ya resmen. Nefes aldırmadı ya. Düşük ara ödeme. Verdiği ara ödemeye bak. Al abi bir daha deneyelim. Başka da yapacak bir şeyimiz kalmadı. Üst üste gümledik. 50 bin lira para bıraktık ya. Zorla küfür ettirecekler, görüyor musun abi? Zorla küfür ettirecekler. Yok. Ne yaparsan yap. Al bu 20 kuruş da sadakamız olsun size. Ne yaparsan yap abi. Çırmaladık, çırmaladık olmadı maalesef. Üst üste patladık ya. Canımızı okudular lan 2 gündür. Abi içeri giriyoruz, bir şey vermiyor ya. Hiçbir şey. Bir tane ya bir tane ya iki tane fotoğraf geliyor. Gerisi yok. Bir önceki videoda zaten ışık hızını da patlattı. Zar zor bir kere girdik, gördüğümüz oldu zaten. Şunlardan sağlam bir kazanç almam lazım ama bakalım hayırlısı. Kendinize iyi bakın dostlar. Yine moralimizin içine ettiler maalesef. Alacağımız olsun ha balıkçıda. Selametle dostlar.